Namaz kaç geçecek Ömer?
33 geçiyor hocam.
İyi. Bir şey harfi muhaffife kaldı. Harfi müsakkale ile ilgili kaç harf varmış İlker? Söyle bakalım oğlum. Kaç harfi varmış? Oraya yazdık. Kaç harf?
4.
Ha. Neymiş? Elif, lam, mim'in nesi hangisiymiş? Lam. Elif, lam, mim, ra'nın lamı. Elif, lam, mim, sad'ın lamı. Tasin, mim'in sini. Altına yazalım onları da. Şimdi ben ikinden sonra da biraz yaparız da Fatih'i çalıştıracağım biraz. Şimdi harf-i müsakkali nasıl anlarız? Cihat. Şeddeli dedik ki. Şimdi burada yüzünüzde de var, görüyorsunuz değil mi? Lam, mi. Lam'ı mime neyle bağlıyoruz? Şeddeyle bağlıyoruz. Burada neyle bağlıyoruz? Lam, mi şeddeyle bağlıyoruz. Burada neyle bağlıyoruz? Burada neyle bağlıyoruz? Sin, mi. Nasıl anladık? Lamların mime şedde ile bağlanışı ve sinin de mime şedde ile bağlanışı. Anladın mı oğlum? Nasıl? Söyle bakalım sen yavrum.
Sinimime.
Neyle bağlıyoruz?
Şedde.
Şedde ile bağlıyoruz. Lamları neyle bağlıyoruz?
Şey.
Harfi müsakkali olduğunu nereden anlayacağız bu harflerin? Yazıyoruz alta. Harfi müsakkali olduğunu nasıl anlarız? 4 harf demiştik değil mi? 1, 2, 3, 4. Bunları karıştırıyorsunuz da. Harfi müsakkali olduğunu nereden anlarız? Nereden anlarız? Hemen yazıyoruz. Lam harflerini. Kaç tane lam harf var burada? 3. Kaç tane sin var? 1. Lam harflerini mime şeddiyle bağlar. Lam harflerini mime, çünkü ne dedik? Müsakkalede şedde gelir dedik değil mi? Lam harflerini mim harflerine şeddeyle
Neşetler bağlar.
ve şeddeyle dedik. Ve diyoruz aynı zamanda sin harfini de mime şeddeyle bağladığımızdan dolayı mime bitişik Şöyle yavrum, çabuk olun biraz.
Bağlı abi.
Lam harflerini mim harfine şedde ile ve dedik orada ve sin harfini de mim harfine
Mim harfi.
Şedde ile bağlı.
şedde ile bağladığımızdan dolayı
Mukatta oldu.
müsakkale olur. Bunlar mukatta harfler. Bunlar neymiş?
Mukatta harfleri.
Kaç tane mukatta harfler okudunuz mu şeyde?
Orada var.
Kaç tane? Yok yok yok. Cüzde okudunuz mu? Cüzün başı.
12.
Bak burada 12 değil ya.
Hocam şurada.
20 kaç? 20 kaç?
9 29.
Ya aferin. Şimdi bunlar harf müsakkale olduğunu nereden anlamışız? Mime bitişik geldiği için. Mime şeddeli bağladığımızdan dolayı, sini de mime şeddeli bağladığımızdan dolayı harfi müsakkale oluyor.
Musa.
Bu kaç tane harfiymiş?
4.
Anladık değil mi? Anlamayan var mı? Sen anladın mı oğlum? Nereden anladık ki müsakkale olduğunu? Lam harfi mime bağlanıyor. Lam harfi mime bağlanıyor. Lam harfi mime bağlanıyor. Sin mime şeddeyle bağlanıyor ve müsakkale. Değil mi? Bu basit değil mi aslında? Ama şimdi şöyle desek biz: elif, lam, mim, lamı, elif, lam, mim, ran, lam, lam, elif, lam, mim, sadın, lamı, tasin, mim, sini bir kafa karışır. Ama burada açığa çıktı. Al şu altına ne yazdık? Lamlar, lamlar, lamlar ve tesin. Bunu yazdık. Şimdi harfi muhaffifeye geçiyoruz. Hadi oğlum çabuk oğlum bakalım.
B.
Ha. Bunda başka şey yok. Harfi müsakkale ile ilgili başka harf var mı?
Yok.
Sivaslı. Var mı oğlum? Sen Sivas değil misin? Kim Sivas'tan?
Gümüşhane.
Gümüşhaneli kim? Gümüşhane'de ne var biliyor musun? Gümüş pestili var biliyor musun? Ballı pestil biliyor musun?
Evet.
İnşallah ileride alır yersiniz. Pestili güzeldir Gümüşhane'nin. Gideyim mi hiç?
Kelkit yani.
He?
Kelkit.
Yok canım, Gümüşhane'nin içinde.
İçinde Mert.
Şimdi bunları hemen siliyoruz oğlum. Hemen siliyoruz yavrum. Harfi muhaffefe.
Muhaffedelim.
Med harfinden sonra harf cezimli okunur. Ne olurmuş?
Met harfinden sonra
Med harfinden sonra
met cezim.
harf cezimli okunur. Cezimli okunur. Cezimli okunur. Hafif olduğu için bu isim verilir. Cezimler nedir? Hafif okunur. Şeddeliler ağır okunur.
Şimdi ne yazıyoruz Ömer? Evladım, mimler yazıyoruz. Mesela burada şey yazalım. Elif, Lam, Mim'in onu da söylemedik. Elif, Lam, gelecek hafta belki onu ileride yazarız. Şimdi mimler yaz. Mim. Şuraya mim yaz. Mimler umumiyetle ne oluyormuş? Harfi muhaffefe. Yasin, Sad, Kaf, Nun yaz yeter. Öbürleri kendileri yazarlar. Şöyle Yasin, Yasin, Sad, Kaf, Nun. Yasin. Sin ne oluyor burada çocuklar? Sin derken şedde var mı yok mu?
Yok.
Ne ile okunuyor? Sin cezimle okunuyor. Ne olmuş? Harfi muhaffef. Sad ne oluyor sad? Cezimle okunuyor. Kaf ne oluyor?
Cezim.
Nedir bunlar?
Muhaffefe.
Muhaffefe. Mim ne oluyor?
Muhaffefe.
İstersen şuraya mim yaz altına, parantez içi. Mim. Mim. Met harfi yaz altına. Ha. Ha şuraya mim. Aferin. Tamam Ömer. Sin yaz. Sin. Nun. Sin. Yok olmadı. Şuraya şey diye yazalım. Bak orada yazılı. Sin nasıl yazılmış? Sin. Ha. Aynı muhaffefelerin altına bak mim. Ne yapıyor burada? Mim şuraya şey koy. Çekme şuraya. Bir de cezimli koy oğlum. Ha. Mim. Burada met harfi var mı yok mu? Met harfinden sonra ne gelmiş? Sükûne gelmiş. Lazım gelmiş ama cezim gelmiş. Nedir? Harfi muhaffefe. Hafif, yumuşak okunduğu için bu isim veriliyor. Mim. Sin. Şuraya da koy. Sin. Uzat. Nuna cezim koy. Sad. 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 Bu ne bu? Kaf. Kaf ne oluyor?
Harfi muhaffefe.
Harfi
Muhaffefe.
Nun ne oluyor?
Harfi muhaffefe.
Nereden öğrendiniz? İşte cezim geliyor.
Cezim hocam.
Met harflerinden sonra mukatta harfleri cezimli okunursa ne olur?
Harfi muhaffefe.
Harfi muhaffefe. Bunlar mukatta harfleri. Yani mukatta demek katı olan harflerin manasını biz bilmiyoruz çocuklar. Rumuz bunlar. Çözemedik daha.
Anladınız mı? Şimdi K, Nun. Nun harfi ama bunda bir mana ifade ediyor yani. Yeryüzünü yuvarlak böyle nasıl bir, yani şimdi bunları tarif etmeye gücümüz yok, yetmez. Şimdi biz sadece şunu bileceğiz. Mukatta harfleri cezimli okunursa met harfinden sonra ne olurmuş? Harfi ne olurmuş? Söyle. Muhaffefe ne demek? Hafif okunduğu için değil mi? Yumuşak okunduğu için. Saat ne oluyor burada? Muhaffefe. Kaf ne oluyor? Muhaffefe. Nun ne oluyor? Muhaffefe. Şimdi burada yarım sayfa ayırıyoruz. Mesela kaf, ha, ya, ayın, sat. Bunu çözeceğiz. Şuraya yazalım Ömer oğlum. Kaf, ha, ayın, sadı. Kaf, ha, kaf ne oluyor? Ha ne oluyor? Ya ne oluyor? Ayın ne oluyor? Bunları yarım sayfa ayırdık ya.
Hocam bitti bura.
Şurayı ayıracağız.
Şuraya kadar.
Kaf. Kaf. Şey cüzü al oğlum. Cüzü. Ver cüzü al. Ömer abinize. Kaf. Kaf. Ha, ya, ayn, sad. Kocaman oldu. Sad. Met harflerini koy. Ha'yı da koy. Ya da koy. Ayını da koy. Ayını kapat. Tamam. Sat. Pekala bunlar ne olur işte? 1, 2, 3, 4, 5 tane harf var burada. Bunlar ne olur? Onları çözeceğiz. Tamam, bunları yazın. Mesela A. Kaf ne oluyor burada? Kaf söyleyin. Kim söyleyecek? Meddi lazım mı? Meddi muttasıl mı?
Meddi lazım.
Meddi lazım. Harfi muhaffefe. Ha ne oluyor burada?
Meddi tabi.
Meddi. Ya ne oluyor?
Meddi tabi.
Ayn ne oluyor?
Muhaffefe. Meddi.
Ayn.
Meddilin.
Aferin. Sat ne oluyor?
Hocam muhaffefe oluyor.
Muhaffefe oluyor. Bu kadar. Yani biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi çocuklar hani ben tabii şeyde matematikte ve fizikte, kimyada bir problemler vardır. Formülleri vardır biliyor musunuz? Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Bunu açığa çıkarıyoruz, formülleri çözüyoruz. Şimdi bu kolay oldu değil mi şimdi? Şimdi bizim bir daha tekrarlayalım. Meddi lazım. Harfi medden sonra sükun lazım gelir. Durulduğunda geçildiğinde değişmez. Dört kısım ayrılır. Kelime-i müsakkale, kelime-i muhaffefe, harfi müsakkale, harfi muhaffefe. Bunlara da misalleri verdik. Allah hepimizden razı olsun. Cenab-ı Allah kolaylık ihsan eylesin.